Zeki Büyükoğlu, Devlet Mühendisleri Belediye Pehlivanlarımız Ermeni'den ve İmzalı Veysel Okullar, İstanbul Sakarya Belediye Başkanımız Sayın Erhan Yücel adına güreş yapıyor.
Kıran kırana güreşler devam ediyor. Biraz bilgi rica edebilir miyim?
Caner Hasan
Tabii. Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli dostlara sevgi, sevgiler, saygılar gönderiyorum.
İstanbul Sakarya Belediye Başkanımız Sayın Erhan Yücel adına güreş yapıyor.
Tarihi Çardak güreşlerindeyiz.
Mehmet Serhat Turan
iki yüz doksanıncısını gerçekleştiriyoruz.
Bolu.
Çardak, tarihi anlamda çok kıymetli bir belde.
Ankara Balıkesir Belediye Başkanımız Sayın İsmail Korum adına güreş yapıyor.
Türklerin Rumeli'ye geçiş noktasında atalarımızın e, seferler yapmadan önce moral depoladıkları, konuşlandıkları, hatta sefere hazırlık yaptıkları, moral motivasyon anlamında da güreş tuttukları bir belde.
Muhammed Can Karakuş Antalya. Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı zamanda Yağlı Güreş Düzenleme Derneği Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın gösteriyor.
Bu beldede iki yüz doksanıncı yağlı pehlivan güreşlerini gerçekleştiriyoruz.
Burada Balıkesir'de faaliyet gösteren Sözler Spor Spor Başkanı Sayın Başkanı adına güreş yapıyor.
Bugün çok güzel bir katılım var Çardak'ta. Ee, sizler de sahayı görüyorsunuz. Ee, siyasi partilerimizden, milletvekillerimizden çok kıymetli büyüklerimiz, Kırkpınar ağalarımız Çanakkale'de.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı aynı zamanda Yağlı Güreş Düzenleme Genel Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor.
Ee, güzel bir atmosfer. otuz iki tane baş pehlivanımız, dört yüze yakında e, küçükten başlayarak dört yüze yakında pehlivanlarımız var. Ee, Çanakkale'de çok e, kapsamlı bir güreş.
Sakarya Karabük Belediye Başkanı Sayın Mehmet Murat yapıyor.
İnşallah ilerleyen süreçte bu güreşleri daha da büyütürüz. Atasporumuza hep birlikte tüm kamuoyu camiasıyla birlikte sahip çıkarak daha da büyütürüz.
Sakarya Güreşimizin Sayın Ender Özcan yapıyor.
İnşallah tek örnek veriyorum, Biga Bayramiç D'de yapılıyor güreşlerimiz.
Bülent Akdağ Sakarya
Tek yapıp lige sokup daha büyük bir organizasyon yapılabilir. Türklerin Rumeli'ye geçmesiyle alakalı büyük organizasyonlar yapılabilir.
Çanakkale Belediye Başkanı Sayın Hasan Can Aslan
Nasıl Kültür Yolu Festivali oluyorsa bunu da çok daha büyütebiliriz aslında.
Çanakkale Başkanı İstanbul Sakarya Belediye Başkanı Sayın Erhan Yücel Sözlerine Ulaştırma faaliyet gösteren Ulaştırma iş insanı Büyük bir
Bu anlamda siyasilerimize, başta Sayın Valimize, bakanlarımıza e, görev ya da e, destek düşmekte. Bu anlamda destek istiyoruz. E, güreş severlere de iyi bir güreş olmasını, güreşen pehlivan arkadaşlarımızı da hak, et, hak ettikleri takdirde baş pehlivan olmalarını, iyi bir güreş çıkarmalarını diliyoruz.
Süleyman yapıyor. Arda Aslan Avcıoğlu İstanbul. Allah Allah.
Başarılar diliyorum.
İyi yaşamlara, dualarla dolu maşallah Allah derman etsin.
Sayın, Sayın Ağam, aslında güreş denince Kırkpınar gelir akla. Fakat burası daha eski değil mi?
Evet, güreşlerden başpehlivanlarımızı
Evet, altı yüz yetmiş bir yıl önce başlayan bir güreş. Tarihine baktığımızda Kırkpınar'dan daha önce yapılmış bir güreşler.
Teşekkür pehlivanları için çağırır.
Ee, Kırkpınar tabii kendini duyurmak anlamında Türkiye'nin en büyüklerinden bir tanesi. Bu yine Elmalı güreşleri, Kurtdere güreşleri, onlar da büyüklerden bir tanesi.
Evet, Bayram'ın Belediye Başkanımız
Samsun Vezirköprü bunlardan bir tanesi ama Çardak'ta ilk üçe girecek, beşe girecek büyük güreşlerden bir tanesi.
Sayın Harun Can Aslan,
Her yılda daha da ivme kazandırarak yukarıya doğru taşımaya çalışıyoruz Çardak güreşlerimizi.
İl Güvenlik Grup Başkan Vekilimiz Sayın Sadık
Çok teşekkür ederim sana abi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kavakköy Belediye Başkanımız Sayın Necati Koprak, Er meydanımıza teşrif verdi.
Bir tabii.
Değerli konuklarımıza er meydanımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Ee, Sayın Başkanım, siz de güreşlerdesiniz, ayrıca güreş ağasısınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz güreşleri efendim?
Evet. Ee, çardak güreşleri tabii tarihi güreşler. Ee, yıllardan beri çardak güreşlerine geliriz. Bu yılda e, Sayın Belediye Başkanımız ve güreş ağamız Turgay Kılıç gerçekten güzel bir organizasyon yapmışlar.
Evet değerli güreşlerler, başpehlivanlarımızın ikinci kura çekimleri başlıyor.
Tabii yağlı güreşler, deve güreşler, e, bölgemizin kışın deve güreşler, yazın yağlı güreşler vazgeçilmezi.
Başpehlivanlarımızın ikinci kura çekimlerine güreşimiz için kendi komuta başkanlarına
Kışın da Geyikli'mizde Şubat ayında deve güreşlerimiz var.
kadar.
Ben buradan şimdiden bütün izleyenleri deve güreşlerine davet ediyorum.
Güreşlerimizin Turgay Kılıç.
Teşekkür ederim.
Yine tarihi Kırkpınar adına altın harflerle yazılan Ağların Ağası serisi Fethesi altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Havası'nın Ufuk Özgürlüğü.
Sayın abi, bir röportaj yapabilir miyiz? Bir röportaj yapabilir miyiz?
Sen gel gene.
Serdar Bey yanıma gelir misin? Tam Belediye Başkanımız Sayın Harun Aksarı. Evet, milletvekillerimizi, il başkanlarımızı, Yerine iki
Gel senden bir röportaj yapalım. Seyfettin abi de geliyor.
ana başkanımızı, Umur Belediye Başkanımızı, değerli başkanımızın, sayın mevkidaşlarını, başpehlivanlarımızın ikinci tur kura çekimlerini ziyaret etmek üzere meydana davet ediyorum. Yine Avukat Levent Erdoğan Yağlı Güreş Spor Kulübü. Yine Azat Köse'yi, Sayın Erdoğan Çiçeği, Sayın Lokman Evşi, Sayın Bilal Açar'ı, değerli ağalarımızı da başpehlivanlarımızın kura çekimlerini ziyaret etmek üzere her meydana davet arz ediyorum. Buyurun Sayın ağalarım.
Evet, Yusuf Can Zeybek geliyor kurasını çekmek üzere.
Al böyle güzel güzel.
Evet, Mustafa Taş geliyor, kurasını çekmek üzere. Serhat Gökmen geliyor, kurasını çekmek üzere. Evet, Recep Kara geliyor, kurasını çekmek üzere.
Biraz daha
Seyhan Aslan.
fotoğrafa net çıkartayım.
Evet, Mustafa Taş yedi numara.
Evet, Serhat Gökmen geliyor. Şurayı bir açalım değerli basın mensuplarımız. Orayı bir açalım, yağlanmayalım.
Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Evet, Yusuf Can Zeybek geliyor, kurasını çekmek üzere.
Serhat Gökmen beş numara.
Evet, Recep Kara geliyor. Ertuğrul Dağ Devren hazırlansın. Evet, Yusuf Can Zeybek kurasını çekiyor.
Yusuf Can Zeybek dört numara.
Recep Kara kurasını çekiyor.
Recep Kara dokuz numara.
Ertuğrul Dağ Devren kurasını çekiyor.
Teşvik bir boyunda puanlama saati gelmişti. Ertuğrul Dağ Devren on üç numara.
Serhat. Evet, Serhat geliyor, kurasını çekmek üzere. Kura çekmeyen baş pehlivanlar bu tarafa doğru yaklaşalım lütfen. Evet, Nedim Gürel hazırlansın.
Serhat Marcı üç numara.
Nedim Gürel kurasını çekiyor.
Nedim Gürel on bir numara.
Abdullah Güngör kurasını çekiyor.
Abdullah Güngör iki numara Abdullah Güngör.
Ali Yanatman kurasını çekiyor.
Ali Yanatma altı numara.
Yalçın Öncül kurasını çekiyor.
Yalçın Öncül on iki numara.
Semih Turgut kurasını çekiyor.
Semih Turgut on beş numara.
Furkan Durmuş Altın kurasını çekiyor.
Furkan Durmuş Altın on beş
Şahin kurasını çekiyor.
Kemal Şahin on numara. Feyzullah Aktürk kurasını çekiyor. Feyzullah Aktürk sekiz numara. Erkan Taş kurasını çekiyor. Erkan Taş on altı numara. Son kura Yıldıray Kıran kaldı. Bir numara Yıldıray Akın. Evet, çok değerli pehlivanlarımız. Beşlik iki boyunda puanlama saati gelmişti. Evet, ana fotoğrafımızı çektiği güzel anlamı çok değerli baş pehlivanlarımız.
Evet, kıymetli baş pehlivanlarımız, ana fotoğrafı için lütfen.
Baş pehlivanlarımızın ikinci tur kura çekimlerini arz ediyorum. Yıldıray Akın Abdullah Güngör ile, Serhat Balcı Yusuf Can Sefer ile, Serhat Gökmen Ali Yaman ile, Mustafa Taş Feyzullah Aktürk ile, Recep Kara Kemal Şahin ile, Nedim Gürel Yalçın Üncür ile, Ertuğrul Dağ Furkan Durmuş Altın ile, Semih Turgut Erkan Taş ile.
Beşte büyük boylar, sıraya geçelim hemen. Evet, değerli basın mensuplarımız,
Bir dakika, Feyzullah biraz çabuk olun.
Feyzullah'cığım, Abdullah Güngör. Evet, kıymetli basın mensuplarımız, son görüntülerimizi alıyoruz. Değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz.